Ayaz.
Efendim anne.
Oğlum bilgisayarını açık mı bıraktın odanda?
Yo anne, kapattım.
Sesler geliyor içeriden ama.
Bir bakayım.
Bir bak bakalım oğlum, sesler geliyor içeriden. Tıkırtılar geliyor. Sen duymuyor musun sesleri? Ne oldu?
Kocaman böcek gelmiş, örümcek gelmiş.
Nerede? Bakalım. Hii, Ayaz bu örümcek kocaman oğlum. Nereden gelmiş bu kocaman örümcek? Hii, çabuk çabuk içeri gir, kapıyı kapatalım. Eyvah, bunu nasıl göndereceğiz ya? Kolları bacakları çok uzun Ayaz. Nereden geldi bu?
Bilmiyorum anne.
Çekil çekil oğlum. Hemen kapıyı kapatalım.
Eyvah anne, ne yapacağız? Korkuyorum.
Ne yapacağız oğlum ya? Poyraz ne yapacağız? Kocaman örümcek girmiş oğlum. Nereden geldi bu örümcek ya? Nereden gelmiş olabilir?
Bilmiyorum, çok korkuyorum.
Of, nasıl göndereceğiz bu örümceği biz? Biraz bir şeyler düşünün. Ne yapabiliriz acaba?
Nörflerimizi alıp sıksak
Oğlum nörflerle gönderilir mi örümcek?
belki
Bir şeyler düşünmemiz lazım. Nasıl gönderebiliriz acaba? Acaba mutfaktan mı girdi, camdan mı girdi içeriye?
buraya bence girdirelim, kapıyı kapatalım, o camdan çıkar bence.
Oğlum biz nasıl çıkacağız dışarıya? Dur o zaman bir bakalım önce. Bir bakalım gitmiş mi? Olmadı biz saklanalım. Onu da bir şekilde gönderelim, tamam mı? Hazır mısınız? Açıyorum kapıyı.
Hazırım.
Tamam. Bakalım gitmiş mi? Oy, ne yapacağız ya? Bakalım. Gözükmüyor burada. Gözükmüyor. Bakalım. Gözükmüyor böcek. Hadi, hadi, hadi gelin çabuk, gelin çabuk. Çabuk. Çabuk Poyraz. Hii, böcek burada oğlum. Ayaz çabuk sen banyoya saklan. Çabuk kapat oğlum kapını, biz de saklanalım. Poyraz anneciğim çabuk saklanmamız lazım bizim de. Abim banyoya saklandı. Biz de burada odana saklanalım anneciğim. Kapımızı da kapatalım böyle. Poyraz ne yapacağız anneciğim ya? Böcek gitmiyor. Nasıl göndereceğiz biz o böceği? Hih, bu ne? Poyraz bu ne? Ay, böcek geldi kapının önünde Poyraz. Poyraz böcek geldi kapının önünde oğlum, ne yapacağız? Ay, ayaklarını uzatıyor. Gitti mi? Bakayım. Ay, ayaklarını uzattı böcek. Ay, gene ayaklarını uzatıyor. Eyvah, bir şeylerle bunu göndermem lazım. Ay, bir şeyler alayım buradan. Şunu alayım. Poyraz kapının ucunda ya, şuna bak. Ay, git git. Eyvah.
Anne ne Ya bu böceği göndermemiz lazım. Korkuyorum.
Çok mu korkuyorsun anneciğim?
Evet.
Evet ya. Bir bakalım mı? Abin de banyoda kaldı. Of, kapının önündeydi biraz önce, acaba gitti mi? Abim banyoda kaldı oğlum. Banyodan içeriye girerse gözükmüyor. Hemen abini alalım banyodan, odamıza gelsin. Ayaz, Ayaz çabuk gel oğlum. Çabuk. Biraz önce böcek odanın önüne geldi anneciğim.
Nasıl?
Odanın önüne geldi. Ayağını uzattı böyle kapının altından.
Hı?
Şimdi yok ama gözükmüyor. Gitmiş olabilir mi acaba?
Evet. Bak bakalım.
Bakalım da ama ya oradaysa, açma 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 dur. Ya oradaysa ne yapacağız?
Benim banyoda nörfüm vardı.
Bir şeyler düşünmemiz lazım. Oğlum nörfle gider mi böcek? Bir şeyler düşünelim, ondan sonra açalım.
Sıkarız bari sonra kapatırız.
Olmaz, nörfle gitmez Poyraz, bir şeyler düşün anneciğim. Bir şeyler düşün. Aha buldum. Böcek ilacı alalım. Görürsek eğer böcek ilacımızı sıkalım. Tamam mı? Onun kokusuyla birlikte hemen camdan dışarıya çıkar gider. Tamam mı? Aç sen şimdi kapımızı bakalım. Kapımızı aç. Yavaş aç ama, tamam mı? Dikkatli bak. Gözüküyor mu?
Hayır.
Bakalım. Bakalım gözükürlerde böcek yok. Ayaz sen biraz önden git anneciğim. Biraz önden git de bak oğlum. Gözüküyor mu?
Hayır.
Yok mu buralarda? Salona bakalım bir de. Buralarda mı? Camlardan geri mi gitti acaba? Poyraz sen görüyor musun anneciğim böceği?
Hayır.
Biraz daha bakalım o zaman, mutfakta olabilir mi acaba? Bir bakmadığımız mutfak kaldı. Çok korkuyorum ya. Burada mı acaba? <gasps> Burada oğlum, tezgahın üstüne çıkmış. Çabuk böcek ilacını sıkalım. Kokusuyla gitsin. Eyvah. Of ya. Mutfağın üstüne çıkmış ya. Gidiyor herhalde. Gidiyor. Hareket ediyor Ayaz. Camdan dışarıya gidiyor oğlum. Bakalım. Hah, çıkıyor cama doğru. Hareket etmeye başladı. Rahatsız oldu kokudan. Gidiyor. Oh tamam gitti. Hemen camımızı da kapatalım. Gitti camdan çok şükür ya. Yaşasın Poyraz. Gönderdik oğlum örümceği. Kurtulduk örümcekten Ayaz, yaşasın. Süper. Kurtulduk.